Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu tatil gününde size şöyle bir video daha çekeyim. Tatil kahvaltı sofranızda ya da tatil kahvenizi içerken şöyle bir Baldi videosu çekeyim istedim. Antalya'dan Sonbahar ablacığım, canım benim bir tanem bana bir soru sormuş ve dünkü videomda da söyledim. Ne dedim? Sonbahar ablacığım dedim, sana bir özel video çekeyim, izleyin. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz şimdi en klasik türlerden olan Baldi, yani Francesco Baldi. Şimdi bu klasik türler arkadaşlar aslında o kadar güzel renklenen ve cephesini, toprağını, sulamasını, ne bileyim esintisini ve eğer ki uygun kişinin eline de düşerse, <laughs> evet arkadaşlar öyle söyleyeceğim. Çünkü bazen birine hediye bir çiçek götürüyorsunuz. O çiçek mesela çok kıymet görmüyor. Ben gözlemliyorum bunları. Özellikle sohbete gittiğim bazı arkadaşlar oluyor. Bana diyorlar ya Nilüfer'cim biz çiçeklerimizi severek sana gönderiyoruz. Çünkü birçok kişiye gönderiyoruz ama kıymet bilinmiyor diye. Maalesef böyle durumlar da olabiliyor ama ne yapalım? Onların da ilgi alanı başka arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani o nedenle dedim eline de düştükten sonra. Çünkü arkadaşlar Baldiler, Fredler, Graptolar, Agavoides'lar, Sedeveria, Letizia'lar ve diğer bu bizim jeli dediğimiz o dam koruğu olanlar arkadaşlar. Bunların hepsi en güzel türler aslında. En klasikler, en vefalılar ve zirai dona en dayanıklı olanlar. Şimdi Francesco Baldi'lerin çeşitleri var mı? Literatüre göre arkadaşlar yok. Fakat şimdi bizler niçin Francesco Baldi'lerin çeşitleri olduğunu düşünüyoruz ya da aklımıza niye öyle geliyor ya da işte benim Francesco Baldi'm var ama işte renklenmiyor. Neden renklenmiyor? Bakın arkadaşlar şimdi ben de şimdi göstereceğim size. Getirdiğim türler benim hem Türkiye'den getirdiğim kendi baldilerim hem de Huriye'den almıştım. Huriye Çiçek'ten. Onun gönderdikleri vardı arkadaşlar. Şimdi bakın benim kendi ürettiklerim de var. Kendi ürettiklerim. Şimdi bakın bunlar benim biliyorsunuz Tervuren'deki evde bebek tarlam vardı. O bebek tarlamı taşınmaya yakın arkadaşlar söktüm.
Ve burada iki tane böyle antikanın içine diktim. Hatta bir tanesinin içinde de farklı türler var. Onda da renklenenler var. Bakın arkadaşlar, bebek tarlamdan söktüğüm baldiler. Aslında bunlar çok renkliydiler ama buraya kapalı mekana geçince bu renklenmeler arkadaşlar gitti. Aslında bu türlerin çeşitleri hani baldiler, pardon, graptolarda var ama baldilerde sizin aslında bebeklikten nasıl bir yerde yetiştirdiğinizle de alakalı. Şimdi bunu koyacağım ve benim bir saksım daha var. Şunu da almaya çalışayım. Bu aslında çok da zor bir saksı. Şuna baktım alabilir miyim diye de bir tane de renkleneni göstereceğim size. Bakın bundaki nasıl turuncu. Yani bir de benim biliyorsunuz şeyden söktüklerim var. Evin dış camlarının önünde olan saksılarım vardı ve onları da biliyorsunuz buraya askılı saksılara diktim. Onlar nasıl, bu nasıl? Yani şunu söyleyeceğim size. Konum, esinti. Bunların, ay başıma da bir şey geldi. Ne şey, arada böyle örümcek geçmiş herhalde gece. Kafama örümcek ağı takıldı. Şimdi arkadaşlar bakın bir saksım daha var. Bakın bu da bahçedeydi bütün yaz. Bir bakın bu nasıl renkli, diğerleri nasıl renksiz. Yani arkadaşlar bunlar hep bir şeyle alakalı. İşte esinti alıyor mu? Nasıl alıyor? Güneş ne kadar süre alıyor? Bunu ekranın önüne koyayım. Çekim boyunca sizler de şöyle bir izlemiş olun. Arkadaşlar çünkü ben de çok tür var aslında bu bahçede. Gerek özel tür olsun, gerekse klasik türler olsun. Ama özel türde iklimlendirilmiş özel türler alıyorum. Bakın tekrar söyleyeyim. Özel türüm var evet ama iklimlendirilmiş alıyorum. Neşe abladan alıyorum ve Sukulent Fatma'dan da almaya başladım. Cemo'dan alıyorum gibi gibi. Yani iklimlendirilmiş olanları almak arkadaşlar en mantıklısı. Francesco Baldi'lerin dediğim gibi arkadaşlar literatürde cinsleri yok. Yazın ne kadar güneş aldığına, hangi cephede olduğuna, esintisinin nasıl olduğuna, yaşamış olduğunuz bölgenin kışınki güneş alma ve sıcaklığına bağlı olarak da değişecektir. Yani eğer ki hem soğuk hem güneş alıyorsa bunlar renklenecek. Bir de susuzsa arkadaşlar bakın su sukulentlerdeki pigmentlerin rengini değiştirir. Onu da söyleyeyim. Pigment nedir arkadaşlar? Renkleri oluşturan en küçük yapı taşlarıdır. Yani siz sukulentinizi suladığınızda renginde böyle hafif açılmalar olabilir. Bunlar hep sulamadan kaynaklı. Yani o rengini kaybetti anlamına gelmiyor. Susuz bıraktığınızda pigmentler daha çok kendini ortaya çıkartır arkadaşlar. Tıpkı ıslak çamaşır gibi düşünün. Mesela kırmızı bir tişörtü yıkadınız, rengi nasıl, kurudu nasıl, onun gibi düşünün.
Doğada her şey aslında doğanın mantığıyla ilerliyor. Onu demek istedim. Ama bakın şimdi benim bir tane daha kendi baldilerim var. Ama bunlar arkadaşlar ben nasıl diyeyim size, burada çok küçüklükten yetiştirdim. Şimdi bunları görünce de şaşıracaksınız. Diyeceksiniz ki Nilüfer niye farklı bunlar? Yani farklı, bakın aynı yerde ama konum olarak bunlar, yani şu uzun saksıdakiler arkadaşlar daha eski. Daha eski. Bu küba keki de mis gibi koktu bu arada. Şimdi kaldırmaya <laughs> çalışacağım. Saksı da çok büyük. Arkadaşlar bakın bu baldiler sonbaharda artık renklenmeye başlayacaklar. Bakın yani bekleyin arkadaşlar. Çünkü bunların şu anda hem sula, ben bunları sulamıyorum bu arada söyleyeyim. Bunlar sadece ben Türkiye'deyken ki hani yazın, ama yazın Türkiye'deyken ki suyuyla, bir de bir ara çok kurumuşlardı. Çok hafif sulamışımdır ama daha çok yağmur suyuyla arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Hiç sulamıyorum, böyleler. Yani yağmur suyu bunlara yeterli geliyor. Bir buna bakın, bir şuna bakın, ne kadar farklı. Yani şuna dediğim arkadaşlar şu şeyin arkasında kaldı aslında. Şu graptoların arkasındakiler. Bakın ne kadar farklı. Halbuki koca koca saksılar yani. Bunlar da hep renklenecek, renklenecek yani hiç korkmayın. Sadece uygun mevsimini bekleyin. Sıcaklarda ve arkadaşlar benim gibi kapalı teraslarda bunların renkleri yeşile döner. Başka var mı? Şurada da var. Nerede bakayım o? Getirebilirsem saksıyı diyeceğim ama bakayım. Ay, saksı kaldırıp indirmekten de belim ağrıdı yani. Soğuk ve sıcağı gördükten sonra hepsi renklenecektir. Bakın şunlar turuncu turuncu. Dediğim gibi şurada yukarıda da var. O yukarıda asılı olan saksı arkadaşlar, yan tarafa koyduğum Tervuren'e, yani Belçika'ya geldiğimde Türkiye'den getirdiğim baldilerim bakın. Çok yıllık. Benim sukulentlerim çok yıllık. Çoğu çok yıllık. Evet, yeni aldıklarım da var. Yok değil. Ama bununla birlikte çoğunu Türkiye'den getirdim ben. Hem kendi balkonumdan getirdim, hem aldıklarım vardı. Her Türkiye'ye gittiğimde aldıklarımı getirdim. Ve bir de arkadaşlar kaybetmeyince de ne oluyor? Bunlar hızlı büyüyorlar. Bir de ben yanmış ahır gübresi şerbeti de verdiğim için çabuk büyüyorlar. Yani siz bir haftada yanmış ahır gübresi şerbetinin sihrini görebilirsiniz. Ben ona sihirli şerbet diyorum artık. Ve değerli arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Baldilerinizin renklenmesini istiyorsanız biraz susuz bırakın ve hem güneş alsın hem soğuk alsın. Onun bakın renklerinden doyum olmaz. Ben bu hobiye ilk başladığımda arkadaşlar Hep anlatıyorum belki ama kanalımı eskiden beri takip eden arkadaşlar bunları şimdi çok iyi anlayacaklardır. İlk bu hobiye başladığımda bu sukulentler çok çiçek cinsinden görülmüyordu seralarda. Seralarda böyle daha ücra yerlere işte böyle bir iki viyol şeklinde, ama sonradan sonradan bu sukulent ve kaktüse insanlar çok hani ilgi duymaya başladığında seralarda artık gördüler ki bunlar hem çok satılan, rağbet gören hem de fiyatlarıyla da biraz cep yakan, yani ne diyeyim, cepte delikler açan <laughs> şeyler olunca, çiçekler olunca birdenbire seraların hepsi sukulent ve kaktüs getirmeye başladı. Halbuki bizler ara ara zor bulurduk. Yani ben bazı türleri arayarak bulurdum. Sağ olsun çoğunu da Cemo'dan bulmuştum zaten. Ve şu anda hani bu baldileri arkadaşlar ben ilk Cemo'da görmüştüm. Aşık olmuştum yani baldiye. O renklenmesi, o renk geçiş tonları. Yani baldiyi bile satın almak için arkadaşlar böyle nasıl diyeyim size, satış postunu bekleyip o satış postunda ilk aldım yazmak için arkadaşlar yarışırdık. Şimdi düşünüyorum da nereden nereye gelindi? Yani artık bunlar sanki ne bileyim ben üzülüyorum yani. Bunlar arkadaşlar gerekli özeni, ilgiyi gösterelim ki bu klasik türleri kaybetmeyelim. Geçen gün videomda ne dedim? Bu klasik türleri zamanla arayacaksınız bakın. Çünkü o kadar paralar dökerek belki aldığınız Çinli türler birkaç ay sonra sizi üzdüğünde yine ne olur? Hani eski dosttan düşman olmaz misali yine bu klasik türlere dönülecektir. Dikkat ederseniz Türkiye'deki seralarda niçin arkadaşlar klasik türler satılıyor biliyor musunuz? Bakın niçin o kadar Çinli türü getirip de bir seracı kendini riske atsın ki? Yani şöyle söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'deki Yalova'daki seraları düşünelim. Bunların hepsi büyük seralar, büyük üreticiler. Zaten sürümden dolayı birçok çiçeği satıyorlar. Yani ama Çinli bir türe vakit ayırması, onu üretmesi, ve iklimlendirilmesi arkadaşlar bunlar tesis gerektiren işler, iklim gerektiren işler. Yani ona verdiği enerjiyi, masrafı diğer sürümden kazandığı çiçeklere verecektir. Ha, al sat usulü arkadaşlar. Al sat usulü evet satılır. Çünkü hemen bir de sosyal medyayı çok kullanmakla da alakalı bu. Yalova'daki seraların öyle bir şeye de ihtiyacı yok arkadaşlar. Çünkü Çinli türler büyük seralar için çok büyük bir risktir. Yani onu alması, ona yatırım yapması, ona para bağlayacağın arkadaşlar diğer türlere para bağlar. O nedenle niçin klasik türler satıyorlar? Çünkü klasik türler her daim arkadaşlar zirai donda donmayan, bakımı çok kolay ve zaten ben dahil biliyorsunuz Belçika'dan gidiyorum. Hemen koştur koştur ben de Yalova'ya gidiyorum ve Ne yapıyorum ben? Bende olan türleri, klasikleri yine oradan alıyorum. Yani almıyorum değil. Geçen gittiğimde yine oradan da baldi aldım. Değişik türler tabii ki alıyorum ama ben eğer ki Yalova'daki seralarda klasik tür görüyorsam almadan geçmiyorum. Yani alıyorum. Hatta her seferinde de kendime diyorum ki Nilüfer diyorum, valizinde yine diyorum, yine sukulent dolu gidiyorsun. Yani millet başka şey götürür, ben çiçek götürüyorum, taşıyorum. Ve pigmentler arkadaşlar, tekrar pigmentlere geçeyim. Sukulentlerin renklerindeki en büyük etken sulama, sıcaklık. Yani biraz susuz bırakın, bakın onlar nasıl renklerini ortaya çıkartıyorlar. Yani kuru, yani nasıl diyeyim, kuru demeyeyim de susamış bir sukulentin pigmentleri daha çok ortaya çıkar. Renklerini daha çok ortaya çıkartır. Neden? Biz bile mesela susadığımızda ne oluyor? Cildimiz böyle kıpkırmızı oluyor. Ya da ben öyle oluyorum, hassas ciltler. Yine de öyle olur arkadaşlar. Susuz bir beden normal bir sağlıklı beden gibi olmaz. Kızarır. Onun gibi düşünün. Biz de soğukta kızarıyoruz mesela. Ben soğuğa çıkayım dışarı, yanaklarım, burnum kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Çünkü esmer tenli olmadığım için, beyaz olduğum için rengim değişiyor. Bunlar da aynı arkadaşlar. Hayatı sukulentlere Nilüfer bir şekilde modelliyor. Evet. Evet değerli arkadaşlar, eğer ki Francesco Baldilerinizin renklenmelerini istiyorsanız ne yapacaksınız? Kışın hem soğuğunu görecekler hem güneşini görecekler ve kışın sulamayacaksınız arkadaşlar. Suladığınız zaman bunlar ilk zirai donda hemen gider. Çünkü kışın saksılar çabuk kurumuyor arkadaşlar. Bakın gösterdim size şuradaki saksım. Ben Türkiye'deyken yine şu kenardan, çünkü burası örtülü değildi, buradan kenardan yağmur almıştı arkadaşlar. Cumbur cumbur su içindeydi. Bebeklerim de keza öyle. Hep size videolarda anlatıyorum. Arkadaşlar bakın, iş akışına bırakmak bazen çok iyi bir şeydir. Ama zirai donlar gelirken ya da çetin kış geleceği zaman benim gibi yaşayan, benim gibi ülkelerde yaşayan kişiler arkadaşlar, çetin kışını biz bildiğimiz için hemen tedbirimizi alacağız. Ama Türkiye'de arkadaşlar sukulent ve kaktüs yetiştirmek daha bize göre kolay. Biz birazcık daha burada 10-15 kat emek gösteriyoruz, görüyorsunuz. Nilüfer deli postekesi gibi durmadan hiç işim bitmiyor arkadaşlar. Bunlara bakmaktan kendime bakamıyorum. İnanın kilo verdim yani. Hepinize her zaman için ne diyorum, iyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız bunlardan hep nasiplensinler. Sağlıklı, sıhhatli olun. Benim gibi şu anda ekran başında migren ağrısı çeken varsa yani vurun kafayı, yatın, ilacınızı alın. Ben daha bu videoyu çektikten sonra içeriye gireceğim. Yarına bu videoyu editleyeceğim. Ve Sonbahar ablacığım, canım benim, geçenlerde zeytin fidanlarını kazıyormuş. Diplerini ya da ağaçlarını diyeyim.
Diyor ki Nilüfer'cim mola verdim seni izliyorum demiş. Ya arkadaşlar o kadar duygulandım ki anlatamam. Yani düşünün, Türkiye'de bahçesinde zeytini çapalayan biri öğlen molası veriyor ve beni izliyor. Bu benim için çok kıymetli, çok değerli. Çünkü benim için çok izlenmek değil, bir kişi de olsa, iki kişi de olsa böyle kıymetli vaktini bana ayırıp da öğlen molasında, ne bileyim sabah otobüste işe giderken, serviste işe giderken ya da seyahat ederken trende beni izlemesi o kadar kıymetli bir şey ki. Çünkü ben hep diyorum ya, ben buradan sizin sevginizi kazanarak amacıma ulaştım zaten. Gerisi geliyor da ve değerli arkadaşlar hepinizi böyle sımsıcak böyle sarıldığımı düşünün. Ve Türkiye'ye geldiğimde de Sakarya'da yaşayanlarla arzu ederlerse zaten tanışırız. Ben yazdım. Leyla'cığım sana yazdım. Pamukova'dan Leyla. Yorumlarda cevap yazdım. Görmüşsündür büyük bir ihtimalle. Sakarya'ya geldiğimde görüşürüz, tanışırız. Serdiven AVM'ye gelirsin canım benim. Çok öpüyorum hepinizi. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın migren böyle bir şey işte. Cümlelerinizi bile karıştırmaya başlıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne diyorum arkadaşlar? Kendiniz için bu hayatta mutlaka bir şey yapın ve şimdilik hoşça kalın.